Bak dedim sana, bu adam kesin doktor.
İnip kendisine soralım.
Merhaba.
Buyurun.
Merhaba. Ee, az önce içeri giren beyaz saçlı adamın adı neydi?
Doktor Hikmet mi?
Ha, evet evet.
Randevunuz var mıydı?
Ya yok maalesef ama bizim işimiz çok acil.
Estetikle mi alakalı?
Bakın bizim Hikmet Bey'i çok acil görmemiz gerekiyor. Halledeceğim ben.
Hikmet Bey sizi görmek isteyen iki kişi var. Tamam. Buyurun sizi bekliyor koridorun sonundaki oda.
Gel. Buyurun. Acil demiştiniz. Ne yapıyorsun sen?
Cihan Kocaoğlu'nun evinde ne işin vardı?
O evde birini mi saklıyorsunuz?
Dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum.
Kazada yaralanan adamı o evde mi saklıyorsunuz?
Yanlış kişiyle konuşuyorsunuz. Ne Cihan denen adamı tanırım ne de bahsettiğiniz o kazayı biliyorum.
Öyle mi? Öyle mi? Bunlar ne? Bunlar ne o zaman?
Bana bak, o kazayı ben yaptım. Ve adam yaşıyorsa siz de onu saklıyorsanız bunu anlatacaksın bize. Duydun mu beni? Anlatacaksın.
Ben bir şey bilmiyorum.
Bana bak, öldürürüm seni, duydun mu beni? Konuş.
Dur Melisa dur. Tamam dur ben hallederim dur.
Çıkın odamdan. Durun, bir doktora böyle davranılmaz.
Ne doktoru be, ne doktoru? Hipokrat görse yeminini bozar. Pislik herif.
Konuşacaksın. Her şeyi anlatacaksın. Konuşana kadar buradayız çünkü. Anladın mı?